Öncelikle Hançer artık üzülmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Gelin dizisinde maalesef kötü sahneler devam etmekte, Hançer bazı gerçekleri öğrendi ama hala büyük sırrı öğrenemedi. Hançer sadece hamilelik yalanını öğrendi, fakat Hançer hala Beyza ve Cihan'ı kuzen olarak bilmekte, bu yüzden hala bazı sırlar ortaya çıkmadı, fakat kısa sürede Cihan her şeyi Hançer'e anlatacak, Beyza'nın hamileliği konusunda bazı araştırmalar yapacak, Cihan öyle bir şey öğrenecek ki, artık Beyza'nın yalanı ortaya çıkacak, Hançer ise şimdilik üzülmekte, fakat kısa sürede onun mutlu olacağı gelişmeler yaşanacak, Hançer'den özür dileyecek ve ona çok güzel çiçekler gönderecek, onu yemeğe çıkaracak. Beyza'nın yalanları ortaya çıkınca, Beyza artık dizimiz ayrılacak, ondan kısa süre içerisinde kurtulacağız. Beyza'nın gidişiyle artık Hançer ve Cihan aşkını daha rahat izleyeceğiz. Hançer belki de en mutlu günlerini yaşayacak. Gelin dizisi analiz videomuz bu kadar. DJ hoşça kalın.